Taşılarak Gökhan Gönül baktı içeriye doğru. Yaptı ortayı. Vida! Vida attı. Bir bir oldu. Sevinme sırası Beşiktaş'ta Vida. Rakip ceza alana bakın şimdi kaleye girdi. İyi.
Orta geldi. Kafa vuruşu gol! Vida! Vida! Orta böyle geldi. Vida arkaya doğru. Miran direkten döndü. Bir ayak karambol şut ve gol. Vida! Vida, Vida, Vida! Beşiktaş duran toptan buluyor golü. Beşiktaş Sivas'ta bir sıfır önde. Gol Vida'dan.
Burak yaptı ortayı, Altay ters bir dokunuş, kale boş ve gol! Vida! Savunmadan geldi, bir forvet oyuncusu gibi golü kokladı, farkı ikiye çıkardı. Domagoj Vida! Beklenmedik bir anda.
Yine kanada bir pas. Caner aldı. Çevirdi. Vida kafayı vurdu, gol oldu. Vida, Vida, Vida. Vida. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. İşte gol değerli futbol severler. Caner'den ceza sahası içine pas. Golü atan Vida.
Vida, Umut uzak bölgede Ruiz. Orta kale alana doğru bir kafa top ağlarda. Top ağlara gitti, Vida attı. Vida'nın golü. dokuzuncu dakika Antalya'da. Beşiktaş bir sıfır önde. Ljajic ortaladı. Ve böyle
Caner ön direk. Atiba bir kafa Vida. Ve orta noktayı işaret ediyor Fırat Aydınus. Golü veriyor bir bir. Beşiktaş bir. Gençler Birliği bir Vida.
bir kafa direkten döndü. Bir vuruş daha kaleci Uğurcan. İkinci hamle gol. Vida attı Beşiktaş. bir sıfırdan iki bire dönüş yapıyor. altmış dördüncü dakika. Vida. Bölgeye doğru gelişine vuruş. Altay çıktı kalesinden ve top ağlarda. Top ağlarda Beşiktaş öne geçti. bir sıfır oluyor Beşiktaş. Vida ile öne geçiyor. Bir problem yaşıyor golün gelişimi. İşte Boyd böyle çevirdi. Kale alanı.
Yine geldi orta. Vida! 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 Domagoj Vida'dan çok harika gol! Bu sezon ilk golünü attı o da. Büyük bir sevinç. Rakiplerinin mağlup olduğu haftada üç sıfır önde Beşiktaş.
Etkili bir orta kafa ve top ağlarda gol, yine Vida. Yine Vida. Erzurumspor maçında olduğu gibi yine çıktı sahneye, topu ağlara yolladı. Beşiktaş bir sıfır öne geçti Ankaragücü karşısında. Hırvat oyuncu üst üste ikinci golünü atıyor ligde.